Evet, merhaba arkadaşlar. Konumuz bu kez Öklit bağıntıları. Öklit biliyorsunuz dik üçgenin e, hemen sonrasında işlemiştik. Ve ne zaman Öklit kullanacağız? Bu çok önemli bizim için. Herhangi bir dik üçgende dik açıdan hipotenüse bir dikme inmişse, yani dikten dik inerse aklına Öklit gelsin. Bir dik üçgende dik açıdan hipotenüse bir dikme inmişse aklıma Öklit gelmeli. Şimdi Öklit'in teoremleri var arkadaşlar. Bu teoremlerin nereden geldiğini şu anda konuşmayacağız ama nereden geldiğini söyleyeyim size. Ee, yani göstermeyeceğim uzun uzun ama şu anda sadece benzerlikle bunların e, hepsini gösterebiliriz. Yani benzerlik yaparak hangi üçgenlerde bu üçgen, bu üçgen ve büyük üçgende benzerlik yaparak bütün Öklit teoremlerini çıkarabiliriz aslında unutsak bile. Ama unutmak yerine böyle çok sık kullanılanı e, ezbere bilmekte fayda var. Nedir o? En önemlisi arkadaşlar şu şekilde de çok önemli yazdım yanına. H kare eşittir P çarpı K. Yani hipotenüse inen dikmenin uzunluğunun karesi H kare hipotenüste böldüğü parçaların çarpımına eşittir. H kare eşittir P çarpı K. Öklit'in en sık kullanılan, en fazla e, kullanacağınız bağıntısı budur arkadaşlar. Başka hangi bağıntıları var? Çok sık kullanılmamakla beraber şu iki bağıntı var. A kare eşittir P çarpı P artı K. Yani dik kenarlardan birinin karesini alıyorsanız dikmeye kadar olan kısım çarpı hipotenüsün tamamı. A kare eşittir P çarpı P artı K. Aynı şekilde B kare de bakın dikmeye kadar B'ye yakın olan kısım K çarpı tamamı. İşte o yüzden B kare neye eşit arkadaşlar? K çarpı P artı K'ya eşit. Şimdi bunları da bilmekte tabii ki zaman zaman kullanabilirsiniz. Fayda olabilir. Ancak bizim dediğim gibi en iyi bilmemiz gereken, mutlaka bilmemiz gereken H kare eşittir P çarpı K'dır. Bunları da bilmek tabii ki gerekiyor. Bilmezsek de bunları benzerlik yaparak çıkarabiliyoruz. İşte açıları alfa, doksan, beta, alfa falan diyerek bunların benzer olduğunu gösterip bulabiliriz. Ve bir de şöyle bir bağıntımız var. Bu da alandan gelir arkadaşlar. Benzerlikten de gelir tabii ama alan bağıntısıyla da bunu gösterebilirsiniz. A çarpı B, H çarpı P artı K. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Dik üçgenin dik kenarlarının çarpımını H ile hipotenüsün çarpımına eşitleyebilirsiniz. Yani A çarpı B'yi H ile hipotenüsün çarpımına, hipotenüs burada K artı P olduğu için eşitleyebilirsiniz. Şimdi basit örneklerle başlayalım. Önce direkt uygulamasını görelim. X soruluyor burada bize arkadaşlar. Dikkat edin, dikten dikinmesi gerekiyor Öklit kullanmam için. İnmiş mi? Evet. O zaman x kare eşittir sekiz çarpı iki. Yani x kare eşittir on altı arkadaşlar. Karesi on altı olan sayıyı dört olarak bulabilirim. Evet, zor bir soru değildi. Direkt Öklit'in en sık kullandığım teoreminin uygulanış şekliydi bu. Bir diğer örneğimiz bu olsun arkadaşlar. Bu kez bakın yine bu kez x sorulmuyor. Şey, e, h verilmiş, tabanda bir parça soruluyor. Yani dikten dik inmiş mi? İnmiş. O zaman altının karesi eşittir dokuz çarpı x diyebilirim arkadaşlar. Yani otuz altı eşittir e, dokuz x diyebilirim. Bu arada x kaç çıkar arkadaşlar? otuz altı dokuz x ise x de dört çıkar değil mi? Her iki tarafı dokuza bölerseniz. Evet, başka bir örnek. Bu kez Öklit'in diğer teoremlerinden birini kullanabilmem için hazırlanmış bir soru arkadaşlar. Dikkat edin, burada e, şunu yapabilirsiniz. Bakın burada bir Pisagor yapıp h'ı bulabilirsiniz. Daha sonra h'ın karesi de bir çarpı x diyebilirsiniz. Ama bununla uğraşmak istemiyorsanız ve Öklit'in bütün teoremlerine hakimseniz, zaten bütün teorem dediğim dört tane arkadaşlar. E, üçün karesi bir çarpı bir artı x diye bir bağıntımız var mıydı? Vardı. Burada sakın bir çarpı x demeyin. O bir çarpı x olması için h kare demeniz gerekiyordu. Yani formülümüz şuydu arkadaşlar. üçün karesi bir çarpı bir artı x. Evet. dokuz eşittir. bir çarpı bir artı x'i dağıtabilirsiniz arkadaşlar. bir kere bir bir. bir kere x x. bir buraya eksi olarak geçerse x ne bulunur arkadaşlar? dokuz eksi birden sekiz bulunur. Bakın sekiz buldum. Şimdi x'i sekiz bulduk ya. H'ı da buradan Pisagor'la şey Öklit'le de bulabilirim. Bakın Pisagor'la bulabileceğim gibi. Veya burayı da bulabilirim artık. Çünkü bunun karesi sekiz çarpı dokuz diyebilirim. Hepsini gördüğünüz gibi hesaplayabiliyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Öklit'ten bir soru daha çözelim. Evet, bu kez burası soruluyor arkadaşlar. Aslında aynı soru. Sadece burası verilmemiş, burası e, burası değil de burası soruluyor. Bu kez ne yapacağız? X kare. Bakın x'e yakın olan dikmeye kadar hipotenüste x'e. Hipotenüs neresi? Büyük üçgende hipotenüs. Tabi burada küçük üçgende şu da hipotenüs veya bu üçgende x de hipotenüs. Ama en büyük üçgende hipotenüsümüz neresi? Burası. O zaman x kare eşittir kendisine yakın olan taraf yani dört çarpı tamamı. Tamamı dört artı bir arkadaşlar. Böyle de yazabilirim ama direkt beş de yazabilirdim. Burası beş. beş kere dört yirmi. Yani x kare eşittir yirmi ise ise bu ise bağlacı biliyoruz değil mi arkadaşlar? X eşittir kök yirmi olur. Her iki tarafı kök için alırsam. Ancak kök yirmi dışarıya çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Nasıl çıkabiliyor? Bakın burada köklü sayılarla ilgili tabii ki eksiğinizin olmaması gerekir arkadaşlar. iki kök beştir. Nedeni şudur. dört çarpı beş olarak düşünürseniz dört dışarıya iki olarak çıkar. Dolayısıyla iki kök beş çıkamaz dışarıya.
iki kök beş olarak bulunur. Bir Öklit sorusu daha çözelim. Bu kez arkadaşlar farklı bir soru gibi görünüyor değil mi? Şimdi çok zor bir soru değil bu da tabii ki. Öklit'in en son kullandığımız teoremini kullanacağız burada. Bakın. Siz henüz üçgende alan anlatmadım size. Ee, yani onuncu sınıfları anlattım ama dokuzuncu sınıfları üçgende alan anlatmadım. Ee, şunu biliyorsunuz arkadaşlar Öklit'ten üç çarpı dört x çarpı burası. Peki burası kaç? üç, dört, beş üçgeni mi? Evet. O zaman arkadaşlar şu üçgende Öklit yapabilir miyim? Yaparım. Bakın x çarpı beş Öklit'in dördüncü teoremiydi. Hatırlayalım arkadaşlar. Şurada göstermiştik. Bakın şu. A çarpı B h çarpı P artı K. Yani dik kenarların çarpımı hipotenüsle hipotenüse inen dikmenin çarpımıydı. Bunu kullanıyorum şu anda. X çarpı beş üç çarpı dört. Arkadaşlar üç çarpı dört on iki. Yani beş x eşittir on iki. beş x eşittir on iki. O zaman x eşittir on iki bölü beş bulunur. Devam edelim arkadaşlar. Bir başka sorumuzla devam edelim. Ee, bu biraz daha zor diğerine göre sanki. Çünkü iki K çarpı üç K burayı bulabilirim. Bakın burayı bulup K'yı bulabilirim. Buradan B C'yi bulabilirim. Nasıl bulurum? Pisagor yaparsam buranın K kök on üç olduğunu bulurum. dört K kare, dokuz K kare de bu on üç K kare. Burası on üç K kare ise K kök on üç olarak hesaplanır. altı çarpı K kök on üç, iki K çarpı üç K deyip yine Öklit'le bulabilirim. Ancak bu soruda biraz tabii ne dediğimi bazıları anlamadı. Çünkü kendiniz yazarsanız ancak ne dediğimi o zaman anlarsınız arkadaşlar. Kendiniz yazmadığınız zaman sadece izleyerek bazı kısımlar anlaşılmayabilir. Videoyu izlerken de mutlaka kendinizce not alabilirsiniz. Bazı yerlerde belki durdurup tekrar bakabilirsiniz zamanınız el verdiğince. Şimdilik bu soruyu şöyle çözelim. Burası alfa olsun. Öklit'in bütün dört teoremi de buradaki benzerlikten gelir arkadaşlar. Burası doksan, buraya beta dersem. Bakın şu üçgenin, A B D üçgeninin iç açıları toplamından, yani şu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. E, alfa artı beta'ya doksan kaldı. O zaman burası doksan olduğuna göre beta buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? Alfa. E şimdi bu alfa bu doksan sa buraya ne kaldı? Beta. Şimdi alfa beta doksan. Evet, sonraki videolarımızda bu arada eşlik benzerlik konusunu sizin için tekrar anlatacağım arkadaşlar. Göndereceğim. Ee, bugün bu videomuzda e, Öklit'i ve dik üçgen soruları çözeceğiz. Bu konuyu pekiştirmek istiyoruz. Çünkü geometrinin temelinde bu konular var arkadaşlar. Bu konuları çok iyi bilirsek e, geometrinin ilerleyen konularını çok daha iyi anlar, çok daha iyi çözeriz. O yüzden daha önce anlattığım ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, işte bu videolarda dik üçgen, özel üçgenler, Ee, Öklit bağıntıları, Pisagor. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sonrası zaten kendiliğinden olacak arkadaşlar. Sonrası çorap söküğü gibi geliyor hakikaten. Evet, devam edelim. Bu iki üçgen benzer mi? Benzer. Benzerlikte doksanın karşısında ne var? üç K var. Burada doksanın karşısında ne var? iki K var. Benzerlik yapıyorum. Benzerlik konusunu unuttuysanız daha sonra tekrar hatırlayacağız. Dediğim gibi video bunun için çekeceğim size arkadaşlar. Ee, beta'nın karşısı boş kullanmıyorum. Alfanın karşısında ne var? altı var. Burada alfanın karşısında ne var? X diyelim arkadaşlar şuraya. X var. Bakın K'lar gitti mi? Gitti. iki çarpı altı, içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki çarpı altı on iki yazalım direkt. X çarpı üç, üç x. on iki eşit üç x ise x on iki bölü üçten dört bulunur arkadaşlar. Şimdi x'i dört bulduk ama bize x sorulmuyor. Dikkat edin, neresi soruluyor arkadaşlar? B C soruluyor. Hemen B C'yi bulmak için ne yapıyorum? Buraya üçü, dördü koyuyorum. Şöyle dört yazalım artık x gördüğümüz yere. Nasılsa bulduk. Şuraya da A deyip A'yı da bulalım. Arkadaşlar Öklit kullanalım yine. En sık kullanılan teoremde h kare eşit p çarpı k'ydı. Yani altının karesi eşittir a çarpı dört. otuz altı eşittir dört a ise a buradan otuz altı bölü dörtten dokuz bulunur arkadaşlar. Evet. Demek ki sakın dokuzu ya da dördü şıklarda koymuş olabilir. İşaretlemeyin. Çünkü size neresi soruluyor? B C soruluyor. Hep sorunun ilk sorduğu kısma odaklanın. A yerine de dokuz koyduk arkadaşlar. Bize B C soruluyordu. Yani dokuz artı dört aslında on üçmüş B C. Bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Örneklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneklerle devam edelim. Ee, gördüğümüz gibi bir açıortay var. altı, dokuz, x soruluyor. Hani biraz zor gibi görünüyor bu soru. Ama tabii bu soruda ne yapacağız? Bakın şuradan diyelim ki şöyle bir dikme indirdiniz. Evet, indirdiğiniz bu dikme ne yapacak arkadaşlar? Şurada eş üçgenler oluşturacak. Bakın açıortayın kollarına giden dikmeler eşitti. Şöyleydi, hatırlayın. Açıortay konusunda e, konuşmuştuk. Şunlar açıortayda eşit oluyordu değil mi? Bunlar da eşit oluyordu arkadaşlar. E burada o, o şekil var. Dikkat edin. O zaman dokuza dokuz, altıya altı. Çok güzel bir Öklit sorusu olmadı mı? Bakın şimdi şu üçgende Öklit yapacağız. Dikten dik indiği için.
Tabi burada mesele dik indirmeyi düşünebilmek. Dik indirmeyi düşünebilmem için de buradaki açıortaydan e, dolayı bunu düşündüm. E, altının karesi. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? İsterseniz A diyelim. Önce A'yı bulalım. A artı dokuz x'i verecek bize çünkü. Öklit yapıyorum. H kare eşittir P çarpı K bağıntısını hatırlayın. altının karesi dokuz çarpı A olacak arkadaşlar. Yani otuz altı eşittir dokuza. Buradan A'yı ne bulduk? A'yı buradan dört bulduk arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir soru çözelim arkadaşlar. Bakın yine bir dik üçgen var. Pisagor'dan A C'yi bulabilirim. Bulalım. A C'ye A diyelim arkadaşlar. Önce A'yı bulalım. A kare eşittir kök yirmi birin karesi artı ikinin karesi. E ikinin karesi dört. Kök yirmi birin karesi de yirmi bir arkadaşlar. yirmi bir artı dört yirmi beş. O zaman A'nın değeri beş bulundu. A'yı yerine yazdım beş. Şimdi şurada C D'yi bulalım arkadaşlar. Şu C D uzunluğunu bulalım. Buraya da B diyelim isterseniz. Bakalım bu B kaç çıkacak. Şu üçgende Pisagor yaparak bulabilir miyim? B kare eşittir. Şöyle yazalım. Ee, beşin karesi, yani A dediğim yer beş burası. yirmi beş. Artı üçün karesi dokuz. Kök otuz dört mü bulundu arkadaşlar? B kök otuz dört bulundu. Bakın yirmi beş artı dokuz otuz dört. B kare otuz dört ise otuz dört dışarı çıkmadığı için B kök otuz dört. Peki şimdi B'yi yerine yazarsanız arkadaşlar, buradan da X'i bulabilirim. Öklit'in bir teoremi daha vardı. Hatırlayın, neydi o? E, hipotenüse inen dikme ile hipotenüsün çarpımı dik kenarların çarpımına eşitti. Şimdi bunu kullanacağız arkadaşlar. Yani üç çarpı beş eşittir x çarpı kök otuz dört. Evet, dikkatli incelerseniz Öklit'in böyle bir teoremi vardı arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapabilirim arkadaşlar? on beş eşittir otuz, kök otuz dört x ise her iki taraf kök otuz dörde bölersem on beş bölü kök otuz dört eşittir x olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Dikkat ederseniz burada x'in değeri de on beş bölü kök otuz dört bulundu. Tabi isterseniz bunu eşleniğiyle çarpabilirsiniz arkadaşlar. Neydi eşleniği? Kök otuz dörttü. Yani on beş kök otuz dört bölü otuz dört olarak da şıklarda vermiş olabilir. Bu şekilde de bırakmış olabilir. O kısmı çok önemli değil. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir örnekle. Dik üçgen örneği. Şimdi bu tarz sorular sıklıkla karşılaşabileceğiniz sorular arkadaşlar. Şimdi tabi burada A ile D'yi çizdim ben ama soruda çizmeyebilir. Sadece bunları verip A ile D arasındaki en kısa uzaklık kaçtır der. Sizin bunu çizip bulmanızı ister. Şimdi bu tarz soruları hikayeyle de sorabilir. Mesela der ki A noktasında bir karınca vardır. Bu karınca önce işte doğu yönünde altı birim. Daha sonra doğrultusunu güneye çevirerek sekiz birim. Daha sonra tekrar doğuya dönerek dokuz birim yol gittiğinde karıncanın ilk bulunduğu konum ile son bulunduğu konum arasındaki uzaklık kaç birimdir diyebilir mi? Der.
Veya der ki bir e, metal çubuk şekildeki gibi bükülerek, kırmızı çubuktan bahsediyorum, şu kırmızı çizgilerden, e, bir şekil verilmiştir. Buna göre bu çubuğun iki ucu arasındaki mesafe en az kaç birimdir? Ya da bu, e, bu çubuğun iki ucunu bir kaynak e, makinesiyle yeni bir metal çubuk eklenecektir. Eklenmesi gereken bu çubuk kaç birimdir? Gibi hikayeli sorularla karşılaşabiliriz. Ancak arkadaşlar önce teoride bunları iyi bilmek lazım ki sonra hikayeli soruları çözebilelim. Evet, devam edelim. Nasıl çözeriz? Aslında çok zor değil arkadaşlar. Bakın şunu çizdik mi? Çizdik. Bunu çizelim. Bu tarz sorularda yapacağınız en güzel işlem bu. Burası sekiz verilmiş arkadaşlar. Tabii ben uzun uzun yazmadım ama burada yazar. B C eşittir sekiz. O zaman bu sekiz ise bu da sekiz değil mi? Şöyle güzel yapalım birazcık, değil mi? Ee, üst kısım altı ise arkadaşlar burası da altı. Şurası dik. Bakın burada bir dikdörtgen oluştuğu için altı, altı, sekiz, sekiz. Peki sekiz, burası kaç arkadaşlar? on beş. Şu üçgende Pisagor yaparsam sekiz, on beş, on yedi üçgenini yakaladınız değil mi? Hocam her zaman özel mi çıkar diyebilirsiniz, diyebilirsiniz burada ama tabii ki her zaman özel çıkmaz. Böyle bir zorunluluk yok. E bazen köklü sayı da çıkabilir. Bizler de o işlemleri yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar şu soruyla. Bakın ona çok benziyor. Mantık olarak hemen hemen aynı soru. Ancak bunda küçük bir farklılık var. Biraz çizgi fazla değil mi? Dikkat ettiniz. Burada da dediğim gibi hikayeler uydurabiliriz ama çok fazla gerek yok. Benim burada tabii soruyu yazarken eksik koymuşum bazı şeyleri. Şuradaki doksanlar verilecek. Yoksa sorunun çözümü yok. Yoksa soruyu çözemezdik. Ee, şimdi arkadaşlar bunu da aynı mantıkla devam ettirelim. Bakın burada A F C'den D'den falan geçmek zorunda değil. Dikkat edin, böyle bir çizgi. Evet, şunu da çizelim arkadaşlar. Burada ne oldu? doksan derece. Ee, şimdi şu üç dikey çizginin toplamı bu kenarı verir mi arkadaşlar? Verir. Ya da direkt beş, üç de burası sekiz. Nedenini bakın şöyle çok rahat kanıtlayabilirsiniz. Bu üçe üç değil mi arkadaşlar? Bu da beşe beş. O yüzden bu üç dikey çizgi aslında şu dikey uzunluğu verecek bize. Yani dört, beş de bu dokuz, üç de bu on iki. O zaman burası on iki birimmiş. Şunlar da yatay uzunluğu verecek. Bunun kanıtı da çok zor değil arkadaşlar. Bakın dörde dört, beşe beş yani dokuz. dört artı beş dokuz. dokuz on iki bir şey üçgeni var mıydı? dokuz on iki on beş. Evet, burası da on beş. Şimdi bu tarz sorularımız var. Aynı şekilde arkadaşlar. Bakın bunları şöyle de hikayelendirebilirim. İşte iki tane ee, direk dikilmiştir. Bu direklerin ucu bir iple birleştirilmiştir. Bu gergin ipin uzunluğu kaç birimdir? Hikaye çok arkadaşlar. Şunu çizebilir miyim? Çizerim. sekize sekiz değil mi? yirmi dörde yirmi dört. on beşten sekiz giderse yedi kaldı. yedi yirmi dört. yedi yirmi dört. yirmi beş diye özel bir üçgenimiz vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi bu özel üçgenleri falan tabi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Artık onları adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Evet, dikten dikinmiş hemen gördüm. Ne geldi aklınıza? Sesiniz gelir gibi Öklit diyorsunuz değil mi? Evet. Ee, tabi bu sırada bir de bu videoyu düzgün takip etmeyenler varsa onları da bir an önce odaklansınlar. Videoyu düzgün takip edin. Başka şeylerle ilgilenmeyin. Tamam. Evet. Dikten dikindi arkadaşlar. Hemen Öklit. dördün karesi on altı. Yani şöyle yazayım. H kare eşit P çarpı K'ydı değil mi? Şöyle yazalım. dördün karesi eşittir. Şuraya A deyin arkadaşlar. A çarpı iki. E dördün karesi on altı arkadaşlar. on altı iki A ise A buradan sekiz bulunur. Şimdi şu üçgene geçerseniz bakın doksan sekiz artı ikiden onu görüyor. doksan onu görüyorsa otuz beşi görüyor. Bakın hep karşımıza çıkıyor demek ki özel üçgenler değil mi? İyi bilmemiz gerekiyor. otuz altmış doksan üçgenini, kırk beş kırk beş doksan üçgenini iyi bilmek gerekiyor. Evet, otuz beşi görüyorsa ki buraya altmış derece kaldığı için otuz doksan altmış. altmış otuzun kök üç katını görüyordu arkadaşlar. Yani beş kök üçü görüyor. Bunları unutan yok değil mi içinizde? Varsa da e, olabilir, unutmuş olabilirsiniz. Oturup çalışın arkadaşlar. Kitaplarınızda, defterlerinizde, yazdırdığım notlarda bunlar yazıyor. Mutlaka bakın, e, aslında bir şey öğrenmenin en zor yolu nedir biliyor musunuz? Ne yapacağınızı bilmektir. Eğer ne yapacağınızı bilirseniz öğrencilik çok kolaydır. İşte bizler de size bu anlamda yol gösteriyoruz. Diyoruz ki bu konuyu kavrayabilmek için şunları iyi bilmek gerekir. Öğretmenlerinizin sözlerine e, kulak verin ve bu cümleleri, bu öğretmenlerinizin bu sözlerini dikkate alın arkadaşlar. Bakın diyorum ki size, bir şeyi nasıl öğrenebileceğinizi en iyi size öğretmenleriniz gösterir. Hem anlattıkları bilgilerle hem de bu bilgiler sonrasında sizin izlemeniz gereken yolu size göstererek. E, o yüzden gösterdiğimiz bu yollara da e, uyun arkadaşlar. Bu kurallara da, bu e, şeye de, sisteme de uyun. Evet, devam edelim. Burada biraz nasihat verdik değil mi? Sınıfta nasihat veremiyoruz ya. Şimdi buradan nasihat veriyoruz. Evet. Bu arada nasihat vermeyi çok sevmediğimi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? beş on iki on üç üçgeni mi burası? beş on iki on üç. O zaman dört buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? on üçten geriye dokuz kaldı. Gerisi kolay herhalde. Dikten dik indiği için Öklit aklına gelebilir mi? Gelir tabii ki. O zaman Öklit yapalım mı? X kare eşittir dört çarpı dokuz. Yani x kare eşittir on üç. E, pardon dört kere dokuz diyorum, on üç yazıyorum. Demek ki biz de yanlış yapabiliriz değil mi? X kare eşittir dört çarpı dokuz otuz altı. O zaman x kare otuz altı ise x ne bulunur arkadaşlar? altı bulunur.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar şu. Ee, bu soruda da arkadaşlar dikkat ederseniz bir dik üçgen var. Aslında her şey o kadar çok hazır verilmiş ki size hiçbir şey yapmak kalmamış değil mi? Sadece buradaki eşliği yakalayın. Açıortayda az önce anlattığım o özelliği yakalayın. Hani buralar eşit oluyordu, buralar eşit oluyordu. Hatırladınız mı? beşe beş. E gerisi şu üçgende basit bir Pisagor arkadaşlar. Hadi onu da yapalım. Üşenmeyelim değil mi? X kare eşittir beşin karesi artı altının karesi. Yani x kare eşittir yirmi beş, otuz altı da bu altmış bir. Karesi altmış bir olan sayı kaçtır? Tam sayı değildir o arkadaşlar. Mecburen kök altmış bir olarak şıklarda bu işaretlenmelidir. Şimdi buraya kadar e, dik üçgen, öklit, işte ikizkenar üçgen, özel üçgenler tek tek inceledik arkadaşlar. Şunu söyleyebiliriz artık size. Bundan sonra sizin yapmanız gereken şey şu. Oturup ciddi ciddi düzgünce soru çözmek. Öklit çözeceksin, dik üçgen çözeceksin, Pisagor çözeceksin. Bunları çözersen konuyu kavrarsın. Yok bunları çözmezsen de arkadaşlar benim burada anlattıklarımla bırakırsanız o zaman geometri öğrenmek sizin için çok mümkün olmaz. Söylemlerime dikkat edin. Mutlaka söylediklerimi yapın. E, elinizdeki kitaplardan işte hangi kaynak olduğunu e, çok önemsemiyorum. Ama mutlaka bu konulardan soru çözün. En azından on beşer yirmişer soru kendi başınıza çözmeniz gerekiyor. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin diyorum.